Evet. Hadi bakalım. Dayımın Çakır'ı eğitim devam ediyor. Güzel. Bir daha, bir daha.
Ver oğlum, ver.
Ver elini. Aferin Çakır. Bravo.
Ver.
Bir daha.
Ver elini.
Bir daha. Aferin. Aferin Çakır. Aferin oğlum.
Ver, ver oğlum.
Ver elini.
Ver.
Ver. Ver koçum hadi.
Ver. Şşt, ver, otur. Ver oğlum. Şşt, otur. Ver.
Aferin.
Ver oğlum. Ver. Ver.
Aferin.
Ver elini. Ver. Şşt. Ver. Ver. Şşt. Otur. Ver. Ver.
Aferin. Aferin Çakır.
Tamam mı? Tamam mı? Hı? Bir de senin meraklanıyor. Ver. Ver oğlum, ver, Ver.
Değil mi? Aynen, aynen.
Ver elini.
Aynen.
Ver.
Aferin.